Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yine lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bugün menümüzde iç pilavlı tavuk dolması var. Malzeme listemize bakalım. Malzeme listemizde bir tüm tavuk, 1 su bardağı pirinç, 1 orta boy kuru soğan, 100 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 yemek kaşığı iç badem, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı tuz, 3-5 adet de kürdan var. Yemeğimizin yapım aşamasına geçelim. İlk olaraktan yemeğimizin iç harcını hazırlayacağız. Önce pirincimizi alalım. Güzelce yıkayalım. Pirincimizi yıkadık. İçerisine bir tane kuru soğanımızı küp küp şekilde doğrayalım. Doğramış olduğumuz soğanları pirinçlerimizin üzerine alalım. Ve daha sonra tereyağını, kuş üzümünü, bademini, baharatlarımızdan tuzumuzu, tarçınımızı ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım iç malzememizi. İç harcımız hazır arkadaşlar.
Tavuğumuzun içerisine iç malzememizi bir kaşık yardımıyla güzelce dolduralım. İç malzememizi tavuğumuzun içerisine yerleştirdik. Birkaç tane kürdanla tavuğumuzun derisini tutturalım. Bu şekilde tavuğumuzun ağzını kapatacağız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde tavuğumuzun ağzını kapattık. Artık düdüklü tenceremizin içerisine alabiliriz. Ve üzerine 1 litre kadar sıcak suyunu ilave edelim. Bir yemek kaşığına yakın da tuzumuzu atalım. Tuz miktarını siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Düdüklü tenceremizin ağzını kapatalım. Yemeğimizi pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, tavuğumuz güzelce haşlandı. Artık servise alabiliriz kendisini. Diğer taraftan ben havuçlu iç pilav da yaptım. Servis tabağımıza önce pilavımızı alalım.
Evet, iç pilavımızı servis tabağımıza aldık. Daha sonra haşlanmış olduğumuz tavuğumuzu da üzerine alacağız. Yemeğimiz şu an oldukça sıcak. Kürdanlarını da alalım. Kürdanlarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç pilavımız pişmiş durumda. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Yine lezzetli bir tarifin sonuna geldik. Yeni bir tarifte görüşmek umuduyla kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.